Bu hile gibi taktikten size bahsedeceğim. Hiçbir şekilde insanlar sizi göremiyor. Siz insanları vurabiliyorsunuz. Yemin ederim hile olsa bu kadar olur diyeceğiz ama. Ve yanımıza bir ekip geldi arabalı ve biz burada yokuz. Görüşürüz kardeşim. Biz burada ranked kasıyoruz. Ranked, ranked. Yılanlayarak, yatarak ranked kasıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var lan bugün? Bugün ne çekecektim ben? Aha buldum. Ranked kasma videosu. Sezonun bitmesine 1-2 hafta falan gibi bir süre kaldı. Son haftada nasıl as olabileceğinizi, as ödüllerinizi nasıl alacağınızı, bu çerçeveyi odaya girdiğim zaman şekilli şükürlü dönmek istiyorum ben abi diyorsunuz. Evet. Bu videoda dediklerimin hepsini yaparsanız size %100 garanti veriyorum. Hepiniz as olup ödülleri alacaksınız. Şahit de burada arkadaşlar. İsmail, hemen oyuncu profiline tıklıyoruz. Arkadaşımız şuradan kademelere bastığımız zaman as 2 yıldız arkadaşlar. İstatistiklerden KD'sini görürsünüz. 1.50 KD'si var. As 2 yıldız 4454 puanda. Bu vereceğim taktiklerle kastı arkadaşlar. Sezon başından beri bu taktiklerle kasıyor. Normalde İsmail rush oynayan, hızlı oynayan bir oyuncuydu ama sırf bu taktik işe yarıyor mu? Bir sezon boyunca bakalım Fatih olabileceğiz mi diye İsmail sezondan başından beri bu taktikle kasıyor ama maalesef kötü bir haberim var. Bu taktikte Fatih olamıyorsunuz ama as, 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız rahatlıkla olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçiyoruz. Size taktiklerden bahsedeceğim. Lütfen dikkatli dinleyin. Bakın videoda bahsettiğim şeylerden sonra yorum olarak soruyorsunuz. Arkadaşlar 10 dakika 11 dakika bir video zaten. İzleyin, hepsini öğrenin. Evet arkadaşlar, geldik ilk taktiğimize. Bir, uçağın rotası unutmamak ve ineceğiniz yeri güvenli olarak seçmek arkadaşlar. Şu anda biz emülatörden girdiğimiz için belli başlı yerleri size söylemek istiyorum arkadaşlar ama çok fazla emülatör oyuncusu yok aranızda. Mobilde genellikle Lipovka, Kamenski, Mansion, Prison, işte Severny gibi bölgeleri rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ayrıca Primorsk gibi hem lootları iyidir, sizi üzmez, hem takımınızla birlikte rahatlıkla oyun başı safe olarak lootunuzu yapabilirsiniz. Şimdi biz buraya inişimizi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra oyundaki hile gibi bir tane taktik bulduk arkadaşlar. Bu hile gibi taktikten size bahsedeceğim. Hiçbir şekilde insanlar sizi göremiyor. Siz insanları vurabiliyorsunuz. Yemin ederim hile olsa bu kadar olur diyeceğiz ama buraya şimdi 4 kişi bizden önce iniş yaptı arkadaşlar. Biz buradan direkt şöyle mansiyon bölgesine doğru topuk yapıyoruz. Bir topuk yapıyoruz. Bir tane de botumuz geldi. Bizden önce videoda olduğum için birazcık konuştum. Hızlı inemedim. Onun için şimdi buradan direkt şuradan buggy'yi alıp direkt mansiyon bölgesine gidiyoruz. Loot'umuzu yaptıktan sonra size taktiklerden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane botumuz geldi. Bugün arkadaşlar size şu şekilde bahsedeceğim taktiklerden. Bildiğiniz gibi benim çektiğim bütün videolarda daima kanıtlıdır ve sizin için çok fazla uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen olaydan bahsediyorum. Bak, Ego Flush olan arkadaşımız elmas seviyesi. Night Light yani benim girdiğim hesap taça seviyesinde. Aşağıda Nesquik As 2 yıldız. İbre Vezir Shade İbrahim de arkadaşlar plat seviyesinde. Yani bu taktikleri yaptığınız zaman platta, asta, taşta hangi puanları alacağınızı rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca gümüş ve altını da şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. İbrahim yani Vezir Shade'in alacağı puan üzerine artı 7 artı 8 puan eklediğiniz zaman altın ve şeyde de kaç puan alacağınızı rahatlıkla bu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. İlk ranked kasım taktiğini çok fazla beğendiniz.
Onu da videonun sonuna koyuyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Yaklaşık 110 bin arkadaşımız o videoyu izledi ve çok beğendi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ilk ihtiyacımız olan şeyleri zaten söylemiştik. Haritanın indiği yeri bulma. İkinci ihtiyacımız olan şey araba arkadaşlar. Kırmızı bir tane Toros bulduk. Mavisini bulursanız mutlaka mavi alın. Diyeceksiniz ki renk niye önemli arkadaşlar? Taktik inanılmaz güzel. Şimdi şuradan birazcık daha loot yapıyoruz. Oyun sonu bize lazım olacak şeyleri alıyoruz. Ve arkadaşlar bu arada bütün karakterleri aynı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Aldıkları hasarlar, kill sayılarını eşitliyoruz ki oyun sonunda rahatlıkla hangi puan alabileceğinizi siz de hesaplayabilin. Ben şuradan aşağı atladım ve arabaya basıp direkt gidiyoruz arkadaşlar buradan. Şu anda arabanın içerisinde alanın gelmesini bekliyoruz. Alan geldiği gibi taktiğimizi uygulayacağız. Alan kapanıyor. Evet, mükemmel kapandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alan üzerimize kapandı ve şu anda İsmail'e, bu taktiğin yaratıcısı olan İsmail'e arabayı verdik. Nasıl ranked'ımızı kasacağız? Arabayla geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, kısacık videoyu böldüm. Kanalda videoları izleyen arkadaşlarımızın %72 maalesef kanalına abone değilmiş. Geçen Ranked kasma videomda yüzlerce yorum geldi. Abi mükemmel bir video. Abi eline sağlık ama abonelik durumuna bakıyorum, kanala abone değil. Abone olup like atarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu video özel bir kişiye Royal Pass veriyorum. Açıklama kısmında yorum atmanız yeterli. Lütfen UC ve ID'nizi yazmayın. YouTube bunları otomatik olarak spam belirliyor arkadaşlar. Ve onları mesajlarınız çıkmıyor. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Abi eline sağlık, abi kötü olmuş, abi iyi olmuş bir şey yazabilirsiniz. Oradan kazanan arkadaşı da Instagram Vezir Bey hesabından duyuracağım arkadaşlar. Hadi devam edelim. Suyun kenarına geldik arkadaşlar. Arabayla suyun içine şu şekilde girdik. Evet. Bakın şimdi ne olacak arkadaşlar. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Yani hepinize soruyorum. Şu anda gerçekten bir şey dikkatinizi çektiyse hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu taktiği dediğim gibi inanılmaz rahatlıkla ranked kasabiliyorsunuz. Evin içine girdiğiniz zaman adamlar gelip sizi evin içinde vurabilirler. İşte rastgele o eve gelebilirler. Hileyle sizi görebilirler. Veya ayak sesi verebilirsiniz. Pencereden görebilirler. Uzaktan renderlamaz sizi görebilirler. Ama bu taktik inanılmaz güzel bir taktik. Suyun içerisindeyiz arkadaşlar. Arabanın içinde 4 kişiyiz ve enerjimiz, oksijenimiz gitmiyor. Eğer çok hızlı giderseniz, yani bakın bu şu anda arabanın ucu yere değiyor. Gördüğünüz gibi karadayız şu anda aslında biz. Yani çok fazla ileri giderseniz, çok derine giderseniz arabanın içinde boğuluyorsunuz. Yavaşça girmeniz lazım ve bu şekilde arabanın içinde beklemeniz lazım. Bu taktiği neden anlatıyorum? Sezonun bitmesine 1-1,5 hafta kaldı. İşte oyun başında ölüyor. İşte bina içerisinde yılanlarken yanlışlıkla kendini gösteriyor. Telefonu kasıyor. Hepimizin maç sonunda kaç puan aldığını sizlere göstereceğiz. Alanı gösteriyorum. Mesela şu şekilde bahsedeyim size. Mesela alan buraya atmadı. Ferry Pier noktasına mı attı abi? Git buradaki denize gir arabanla. Bu şekilde bekle. Bunun en güzel yanlarından bir tanesi arkadaşlar. Alan gelse bile hani üzerinize sınırda bile kalsanız rahatlıkla buradan enerji, kit, ağrı kesici şeyler gibi sağlık malzemelerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu anda ben enerjimi bastım. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum.
Bakın arkadaşlar 31 kişi oyunda kaldı. İlk ona zaten girdik biz. Squad'tayız şu anda. Avrupa'dayız ve As 2 yıldızlı arkadaşımızla girdik. Şu anda gördüğünüz gibi As liginde hiçbir şekilde hepimiz birer tane kill aldık. İlk ona girdik ve alanın tam ortasındayız. Alan bir kere daha kapandıktan sonra büyük ihtimal tekrar alan için olabiliriz. Arkadaşlar bu sezon en önemli şeylerden bir tanesi hasar puanı ve tabii ki de sıralama arkadaşlar. Can basmaymış, can yenilenmeymiş, adam öldürmeymiş çok fazla önemli değil arkadaşlar bu sezon. Tabii kill alması çok çok önemli. 10 kill'le birinci olsanız veya 1 kill'le birinci olsanız arasında en kötü 7-8 puan fark ediyor. Ama arkadaşlar 10 kill'le gidip 50. olduğunuz zaman puan alamıyorsunuz bildiğiniz gibi. Bu sezon en önemlilerden bir tanesi hayatta kalma süresi arkadaşlar. Yani sıralamaya girmeniz. Onun için son alana kadar mutlaka alanda kalın. Bu şekilde yılanlayın. Gerekirse gidin evinde, adamın evinde yılanlayın. Yani evde yılanlayın, tarlada yılanlayın. Ama en güvenli taktik bu arkadaşlar. Kesinlikle sizi görme ihtimalleri yok. Mavi Toros neden seçim dedim ben size. Kırmızı Toros suyun içinde belli oluyor. Bizim şu anda desenimiz olduğu için yine maviler. Ama mavi Toros bulursanız skinsiz olarak mavi Toros'u mutlaka kullanın. Jeep kullanmayın. Eğer Jeep kullanırsanız suya girdiğiniz zaman Jeep'in tepesi uzaklardan görünüyor. Biz bu şekilde sadece sohbet muhabbet ederek kahvemizi, çayımızı, çorbamızı içerek Ramazan vaktinde sahura kadar bu şekilde yani yatarak bile kasabilirsiniz rahatlıkla telefonla. Bu taktiğin iyi yanlarından bir tanesinden daha bahsedeyim sizlere. Şöyle mesela elimde molotof var. Şimdi mesela burada adamlar çatışıyor. Çıkıp ateş edemiyorsunuz. Bunun kötü yanı bu. Bir önceki güncellemede pencereden çıkıp da ateş edebiliyordunuz ama onu engellediler. Şimdi iyi yanından bir tanesi adamlar arkada çatışıyor veya alan üzerinize kapandı. Tabi bu onda bir olacak ihtimaller bir tanesi ama arkadaşlar bu şekilde molotof veya bomba kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi adamlar arkada çatışıyorlarsa veya şu taşın orada siperde adam vardır. Alan buraya kapanmıştır. Buradan böyle bomba molotof atabiliyorsunuz. Siz flash gibi şeyler atabiliyorsunuz ama silah maalesef kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Silah aldığın zaman gördüğünüz gibi ateş edilemez simgesi çıkıyor. Bunu engellediler. Evet arkadaşlar şu anda ilginç olaylardan bir tanesini yaşıyoruz. Yanımıza drop attı. Çok şanssızız. Çok unlucky oldu ve bir tane ağacın oradan bak biri geldi şu anda drop'u alıyor. Bakın suya atladı ve yanımıza bir ekip geldi arabalı ve biz burada yokuz. Görüşürüz kardeşim. Biz burada ranked kasıyoruz. Ranked, ranked. Yılanlayarak, yatarak ranked kasıyoruz. Adam orada drop alıyor ve şu anda basmaya geldiler. Bakalım bizi bulabilecekler mi? 20 kişi hayatta kaldı. Gerçekten bu taktiğin işe yaradığını şu anda da kanıtlamış olacağız. Bakalım bizi görebilecekler mi? Şu anda onun da takım arkadaşıymış galiba bu arada. Ateş etmediler çünkü. Arkadaşlar bakalım bu işe yarayacak mı? Sis atıyorlar. Vay dur galiba bizi gördüler. Arkadaşlar eğer bizi burada görüp vururlarsa vallahi hile olabilirler. Ya burada ölmenizin iki yolu vardır. Ya uzaktan harita renderlamamıştır, görünmüşsünüzdür ya da arkadaşlar hilelerdir. Hileler bazen adam şu dağın oradan arabayla geçerken gelip direkt hemen tarayabiliyor sizi. Tabi bunlar görüş hilesi kullanılan ama gördüğünüz gibi adamlar şu anda drop'u aldılar, sislediler. İşte karşı kıyıya yüzerek geçiyorlar ama bizim hiçbiri umurumuzda değil. Alan da üzerimize kapandı. Çok çok güzel oldu. Keşke şu köprünün oradan bir yerden suya girseydik ama tabi bilemezdik bunun buraya kapanacağını. Ama şu anda yerimizde çok güzel. Bir sonraki alanda bile burada alanda olacağız. Arkadaşlar şu anda adamlar önümüzde. Bir tanesi bu kıyıda, bir tanesi karşı kıyıda ve biz burada yatarak ranked kasıyoruz. İnanılmaz taktik ya.
Bu taktik gerçekten 100 yılın taktiği olabilir. Arkadaşlar lütfen bu taktiği kullanıp hepiniz as olun. Çok şanssızlık oldu bu. Yani aslında şanssızlık oldu. Size videoda da bu taktiğin nasıl işe yaradığını gösteriyorum. Şu anda adamlar binaya rush atıyorlar. Bombalar patlıyor. Yolun karşısında çatışmaya devam ediyor ama biz burada yatıyoruz. Evet. As Ligi'nde yatarak ranked kasıyoruz. Demin bir ateş ettiler bize ama bize ateş edeni vuruyorlar şu anda. İnşallah görmemişlerdir. Bize bir yerden mermi geldi ama. Yani büyük ihtimalle bir denediler bizi. Karşıdan evet bir tane daha sıktılar bize. Ama arabanın <laughs> burnu havada olduğu için mermiler bize gelmiyor şu anda. Güzel, bir tane daha sıktılar. Tamam, oradakiler bizi gördü ama arabanın içinde olduğumuzu nasıl gördüler ben onu anlamadım. Bunlar da izleme hilesi olabilir arkadaşlar. Bu şekilde izleme hilelerine denk gelebilirsiniz. Bir tane daha yedik. Evet. Bakın şu evdekiler onları bir ateş etseler ya artık. Yani arkadaşlar bir ateş etseniz mi artık bizi vuracaklar yani. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle karşıdakilerin izleme hilesi var. Çünkü gördüğünüz gibi arabanın önü havada. Şu anda nehir damage yedi ama rahatlıkla bandaj falan basacaktır. Yani arabayı patlatmadıkları sürece çok büyük sıkıntı yaşamayız. En kötü çıkar ölürüz arkadaşlar. Zaten 14 kişi hayatta kaldı. Evet, bir tane daha sıktılar. Maalesef birazcık şey yaptık. Yani buraya kadar bile gelmemiz çok başarılı arkadaşlar. Yani son alana geldik ve hiçbir şey yapmadık. Yani araba içinde oturuyoruz gördüğünüz gibi. Şu anda alan geliyor ve sudan çıkmak zorunda kaldık artık. Şöyle suya dalıp alana doğru yüzeceğiz ve sıralamayı oynamaya devam edeceğiz. Devam, devam, devam. Yüzmeye devam. Çatışma yok. Yüzmeye devam ediyoruz karşı kıyıya doğru. Tamam. Şşş. Üst taraf halen sıkışıyor. Şöyle bir tanesini hallettik. Oy, 3x hassasiyeti de yok yalnız buranın. Arkadaşlar hassasiyetler olmadığı için böyle oluyor maalesef.
Biri burada. Şurada abi ya.
Şuraya bir bomba denemesi yapacağım. Arkadaşlar hesapta dedik ki hassasiyet yok. 3x dönmüyor sağa sola doğru. Evet, onları da vurdular.
Abi smoke var mı?
Evet, son takım orayı da vurdu. Büyük ihtimalle 3 2 vs 2 kaldık şu anda. Bir
Abi ben baygınım, haberin olsun da.
tanesi orada, bir şansımı deneyeceğim. Evet, burada şu anda lootluyor. Tamam, onu da aldım ben. Son bir tane kaldı. Onu da bununla vurmayı deneyeceğim. Yat oğlum aşağı. <laughs> Arkadaşlar o kadar rahat bir win oldu ki. Şimdi sizlere bu taktikte ne kadar puan kastığımızı göstereceğim. Ben konuşurken siz ekranda fotoğrafları görüyor olacaksınız. Ben takım arkadaşlarıma soracağım kaç puan aldıklarını. Kaç puan aldığımı gösteriyorum. Arkadaşlar artı 28. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. Artı 28 aldım. Şimdi burada ana lobiye dönelim ve diğer arkadaşlarımızdan öğrenelim bakalım artık kaç almışlar. Şimdi evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.